Burası Konya Karaman yolu. Bu yolda genelde çok kaza olur arkadaşlar. Sebebi artık uzak noktalardan bu istikamete gelen sürücüler yolun vermiş olduğu, yolculuğun vermiş olduğu yorgunluktan dolayı artık yol düz olunca herhangi bir şekilde dikkatini dağıtacak viraj, rampa, herhangi bir atraksiyonlu olay olmayınca burada artık uyuklamaya başlar. Karayolları Müdürlüğü de bunu önlemek için yol üzerinde emniyet şeridine tırtıklı böyle izler yapmış. Şöyle girdiğimiz zaman göstereyim size. Teker üstüne geldi mi hani arabada ciddi bir sarsıntı yaratıyor. Bu da sürücünün uyanmasını sağlıyor. Sürücüyü uyarıyor ve bu şekilde de belki birçok sürücü kaza yapmaktan, şarampole uçmaktan kurtuluyor. Düşünen kimse tebrik ederim. Bu izlerin de sebebi ne size bu şekilde anlatmış olduk. Kendinize iyi bakın.